Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 15 Haziran Pazar günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Toplamda 10 koşulu bir yarış programı 2 altılı ganyan var Veliefendi Hipodromu'nda. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı bekler. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Gelelim birinci koşuyla 1200 metre kum pistte bir yarış. Yarış 13.30'da başlayacak saat itibariyle 1200 metre sentetikte 3 yukarı İngilizlerin handikap 16 yarışı. Buranın bizde favorisi 2 numaralı Blue Shark olacak Özcan Yıldırım idaresinde. Rakip olarak ise kendisine burada öncelikle 3 numaralı London Power, daha sonra 4 numaralı Hurricane Star, özellikle 4 numara ile 3 kilo Gökhan Kocakaya ile dikkat çekiyor. Uygun kilosuyla. 5 numara Monteresta Mehmet Kaya ve 7 numara Bakşi Ali Kaçmaz. Sürprize müsait bir yarış türü biliyorsunuz ki handikap 16'lar kalabalık geçtik biz de o yüzden. Birinci koşu sıralama 2, 3, 4, 5, 7. İkinci koşuya geldik. Bold Pilot koşusu, 2 yaşlı İngilizlerin şart bir mücadelesi. Bu şartlı bir yarış 3'e bölündü. Dolayısıyla koşu sayısı da bu yüzden 10'a çıktı. Bold Pilot'ı zaten biliyorsunuz ki pek çok kişinin unutamadığı bir şampiyon, 1996 yıllarına damgasını vurduğunu, pek çok kişiyi at yarışına sevdiren, başlatan ki ben de dahil bu gruba. Ben de 1996'larda Bold Pilot'la başlamıştı bizim de bu at yarışı merakımız. Onun adına düzenlenen bir yarış, şampiyon adına düzenlenen yarışta baktığımızda favorimiz 8 numaralı Ghost Booms. Özcan Yıldırım'la ki bu sene Çelikoğlu ekürüsü çok formda. Gerek 2 yaşlıları gerek 3 yaşlıları çok iyi bir ekip yakaladılar. Ekip ruhu çok önemli böyle işlerde. 8 numarayla başlıyoruz. İyi de bir orijini var zaten. Rakip olarak burada 9 numaralı Royal Touch Gökhan Kocakaya ile Kurt Ekürüsü'nden yine Touch the Wolf gibi çok süratli bir aygırın. Kısrak babası Common Grounds'da yine öyle kısa mesafeli çim yarışlarını iyi koşan isimler. Hem babası hem kısrak babası. Dolayısıyla 9 numaralı Royal Touch'tan da iyi bir sürat beklerim. İkinci atımız 10 numara Star Runner Torok Kaneko çaprazlaması başarılı bir pedigri Erhan Aktuğ biniyor. Ben 3. at olarak öneriyorum. Buranın sürprizini ise 2 numaralı Pacific Grove'dan bekliyorum. Colt Victory yavrusu ki ilk defa bu sene ülkemizde iki yaşlıları, ilk jenerasyonları daha doğrusu koşacak. İlgiyle izleyeceğiz çünkü koştuğu dönemde çok çok önemli bir safkandı Colt Victory. Yavruların iyi çıkması gelecek yıllarda önemli bir aygır kazanacağımız anlamına gelebilir.
İyi de kısraklara çekilmiş. Güzel iki yaşlıları var. Pacific Grove'un da güzel galopları var bu arada. Onu da belirtelim yani. Akın Sözen'le dördüncü ve sürprize müsait atımız. Yani sıralama 8, 9, 10 ve 2 şeklinde oldu. Yeri olanlar belki 1 ve 4 numaraya da hani yeriniz varsa burada düşünebilirsiniz. Ben sığdıramadım. Onların da galopları ve orijinleri iyiydi ama 4 at seçtim. 8, 9, 10, 2 şeklinde oldu. Üçüncü koşu 1900 çim 3 yaşlı İngilizlerin şart 4 mücadelesi. Burada ise favorimiz 1 numaralı Kaptenin Bossa Sözen'le 2 tane rakibi var. 4 numaralı Arkayda Polis Gökhan Kocakaya ve 3 numaralı Grey Ghost Mehmet Kaya. 1, 4, 3 şeklinde 3. koşu sıralamamız. 4. koşuya geldik. Bankomuz burada 1. altıların 4. ayağı ve 7'li ples oyunları için o da 4 numaralı Turnada. Bu yarış şart 4 1500 kumda koşulacak. 4 yaşlı Araplara ait 5 atlı bir yarış. Biz burada 4 numaralı Turnada Vedat Abiş'le kazanabileceğini düşünüyoruz. Uygun rakipler arasında 82 handikap puanıyla tekimizdir. 4. koşuda 4 numara. 5. koşuyla ikinci altılı başlayacak saat 15.30'da yine Bold Pilot koşusu. 2 yaşlı İngilizlerin şart 1 mücadelesi. Buranın favorisi 1 numaralı Batsuayi olacak Selim Kaya idaresinde. Rakip olarak 8 numaralı Heidelberg Gökhan Kocakaya. Daha sonra 5 numara Speed değil Vedat Abiş. 4 numara Sir Potter Görkem Özçelik ve yeri olanlar 6 numara Şintoli Ali Mehmet Kaya ile dikkat edebilirler. Sıralama burada biraz atların galopları birbirine yakın geldi bana. Çok böyle bariz bir ön plana çıkan bir isim bence yok. Sıralama o yüzden 1, 8, 5, 4, 6 şeklinde. Koşuya geçtik. 1100 şimdi 3 yukarı İngilizlerin şart 3 mücadelesi. Burada ise 3 at söyleyeceğiz. 3 numaralı Ali Kon'la başlıyoruz. Ali Yıldız'la. Daha sonra 5 numara Grey Court Özcan Yıldırım. Son olarak da 2 numara Dream Twist Gökhan Kocakaya. 3, 5, 2 şeklinde sıralamamız bu yarışta. Gelelim 7. koşu Babalar Günü koşusu. 4 yukarı Arapların grup 2 yarışı. Çok fazla söze gerek yok. 6 at koşuyor ve 4 numaralı Deniz Efe sevdiği pist ve mesafede Banko ikinci altılar için Özcan Yıldırım'la 4 numara Banko Deniz Efe diyoruz. 8. koşuya geçtiğimizde Reha İken koşusu 1200 çimde 3 yaşlı Araplar kısa vade 8 bir mücadele 7 at start alıyor. Son 3 yarıştır kazanan 7 numaralı Yol Sesiyle başlayacağız Özcan Yıldırım'la. Rakipler ise bir burada öncelikle şöyle bir baktığımızda ben 5 numaralı Süper Sonic'e ilk defa çim bu yarışı koşacak olmasına rağmen şans vereceğim. 6 numaralı Trilya Kartalı Vedat Abiş'le şans vereceğim. 7, 5 ve 6. 3 atla geçmek istiyoruz 8. koşuyu.
9. koşu yine bölünen şartlı biri, son grubu 3. grubu Bold Pilot adına düzenlenen. Burada ben iki safkanın galoplarını ve orijinlerini beğendim. Bu iki safkan mutlaka yazılmalı. Biri Ekürülerden 7 numaralı Agata Toro Kaneko çaprazlaması Ali Yıldız'la ki Ekürüsü bu arada Marinello'nun da galopları güzel. Vedat Abiş, onu da belirtelim. Onun dışında bu ekürü grubunun dışında bir de 1 numaralı Ayemont Gökhan Kocakaya'yla, yani 7-1 burada ayrımsız yazılmalı diye düşünüyorum. Onun dışında yeri olanlar bir de 6 numaralı Velerman'a da Akın Sözen'le sürpriz şansı verebilir. 7-1-6 sıralamamız, 3 atla geçiyoruz 9. koşuyu. Son koşu 3 yaşlı İngilizler handikap 14 dişlere ait bir yarış. Zor bir yarış. Favorimiz 2 numaralı Firewall Kiss Muhammed Mirbilgin'le rakibi 3 numaralı Zelufçi Mehmet Kaya. 4 numaralı Hate on My Heart Nevzat Avcı. 6 numara Kylie Vom Elbe Ali Yıldız ve son olarak da 12 numara Abigail Ecin Luxor temsilcisi Akın Sözen'le sürpriz 2 yarıştır ikinci geliyor. Sıralama 2, 3, 4, 6, 12. Bu şekilde 10 koşuyu da kısaca değerlendirmiş olduk. Bu videodan sonra akşam Adana tahminlerimiz de olacak. Onun dışında tabii ki son karar sizlere ait, bizlerin dediği atları yazmak zorunda değilsiniz. Bizim fikirlerimiz bu şekildeydi. Dilerseniz kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi tabii ki yaparsınız. Onun dışında şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Şimdiden herkese bol şanslar, iyi pazarlar dilerim.